Bir bana bak.
E, bir bana bak.
Bir de şu eve bak.
Bir de işte şuraya bak.
Sence senle ben birlikte olabilir
Sen de birlikte olabilir miyiz?
Tamam, özür dilerim.
Tamam, özür dilerim.
Duygularınla oynadım.
Duygularımla oynadım.
Durduk yere.
Durduk yere.
Uzatmayalım.
Uzatmayalım. Kalp. Kalp var ya. Kalbim senin oyuncağın değilim. Başkasına yaptım, bana yapma.
Keşanlıysan
Keşanlı sansam ben giderim. Aşkım orada mısın? Arasana aşkım. Biricik aşkım, seni çok seviyorum. Dünyamsın, prensesim, her şeyimsin. Şimdi kimse kalmadı. Amına kodum yavşa. En sonunda görüşeceğiz. Amına kodum yavşa. En sonunda görüşeceğiz. Amına kodum yavşa. En sonunda görüşeceğiz. En son, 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 görüşeceğiz. Abi. Biz geliyoruz abi. Tamam abi.
Vay amına.
Aşkım yeni resimler çekeceğim, ben sana atacağım. Çeker giderim abi.